Artık egzama, sedef ve tüm cilt hastalıklarını tedavi edecek bir krem var. Uraw Meyan Kremi cildinize çok iyi gelecek. Bitkisel içeriğiyle mucize meyan kökü en ciddi cilt hastalıklarını hızlı, etkili, doğal ve acısız yollarla tedavi eder, geriye sağlıklı bir cilt bırakır. Geçmişten günümüze iltihap giderici, önleyici ve antiseptik özelliğiyle tıp alanında kullanılan meyan kökü, mucize etkisiyle cildi tedavi eden bitkilerin en değerlisi. En doğal meyan kökü özleri geliştirildi, en verimli hale getirildi. Tam 7 kat daha etkili meyan kökleri şimdi Uraw Meyan Kremi formülünde. En derin izlere bir miktar meyan kremi uygulayın, ne kadar hızlı tedavi ettiğini gözlerinizle görün. Uraw Meyan Kremi pullanmaları, katılaşmış deriyi, çatlakları, iltihapları, ciltte hasar gören tüm yaraları söker atar. Yeni deri oluşumunu sağlar ve size pürüzsüz bir cilt sunar. Uraw Meyan Kremi kullananlarda artık egzama yok, sedef yok, kurdeşen yok, akne, yara, kızarıklık, tahriş yok. Sağlıklı ve canlı bir cilt var. Düzenli kullanımla birlikte yaraların tekrarı yok. Sonsuza kadar egzamasız, sedefsiz, mutlu ve sağlıklı bir yaşam var. Hızlı, etkili, doğal ve kalıcı bir tedavi için siz de Uraw Meyan Kremi deneyin, cildinize özgürlüğünü geri verin. Uraw Meyan Kremi, uraw.com.tr ve tüm eczanelerde.